Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber bir gün Muan'ın Dubai çikolatasını deniyoruz. Galiba 6. kere yani Dubai çikolatasını deniyorum. Hadi deneyelim. İnşallah o ses çıkar. Of, başlıyorum. Kıracağım. 3, 2, 1. O ses çıktı. O ses var ya, o ses. Bir tane daha kırayım mı? Kıracağım. Geri koyalım. Şimdi deneyeceğim. Bayağı güzel arkadaşlar. Böyle çikolatanın tadı çok güzel. Bir de içindeki kadayıf çok var. Dışarıda olan bir Dubai çikolatası için çok güzel. Siz Türkiye'de yaşıyorsanız bence benim en tavsiye ettiğim yerler ceviz ağacı. Çünkü ceviz ağacı çok güzel diyorlar. Bir de mua. Mua dışarısı olarak çok güzel. Ama çok şey fıstık tadı gelmiyor çok. Ama hala da çok güzel bence. Yani hala da tadı güzel. Tadı güzel olduğu için yani bence bayağı yani şey ne denir? Bayağı güzel tadı yani. Neyse arkadaşlar işte buradaydı. Neyse hadi bay bay. Çok güzel.